Seçimle gelen yönetimlere dikkat edin. Bu yazıda bir kooperatif yönetiminin nasıl kitabına uygun dolandırıcılık yaptığı anlatılmaktadır. Mesela bir arsa kooperatifine üyesiniz. Nasıl üye olduğunuzu bir düşünün. Muhtemelen birileri geldi ve kooperatifimizden hisse alırsanız size dört beş sene sonra bir daireniz olacak. Arsa çok güzel yerde, imarlı, şöyle geleceği parlak, böyle ileride değerlenecek. Buyurun ofisimize bir gelin, detaylı bilgileri orada verelim teklifleri edilerek size geldiler. Yanlarında muhtemelen hatırını kıramayacağınız, tanıdığınız birileri de vardı. O kişiler biz de kooperatiften hisse aldık dediler. Sonra adamlar gidince hatırını kıramadığınız kişiler ile oturup arsanın yerine falan baktınız. Bir değerlendirme yaptınız. Adamlar doğru söylüyordu. Arsanın yeri hakikaten güzel ve beş on yıl içinde daha da değerlenecek. Sonra evler yapılınca daha da değerlenecek fikri gelişti sizde. Sonra baktınız birkaç arkadaşınız daha ciddi ilgileniyor. Sonra arsayı görmeye gittiniz ve arsayı beğendiniz. Her şey yerli yerinde. Tapu var, arsa var, kooperatif var, daha ne olsun dediniz ve kooperatif yönetiminin ofisine gitmeye karar verdiniz. Gittiğinizde muhtemelen sizi çok güzel karşıladılar. Birkaç arkadaşınızın da kooperatife üye olduğunu orada öğrendiniz. Size iyice güven geldi. Kooperatif başkanı havadan sudan konuşurken yüksek mertebelerden bakan, vekil, belediye başkanı, müsteşarlarla hangi şartlarda çekildiği belli olmayan ve belki de sahte olan fotoğraflarını gösterdi. Başkan, biz bu işin piriyiz, her mertebeden adamımız var. Biz bu işi yapamasa kim yapacak diye havasını da attı size. Siz iyice inandınız. Yanından bile geçemeyeceğiniz insanlarla fotoğrafları vardı başkanın. Elinizde biraz birikmişiniz vardı. Ev almak isteseniz alamıyordunuz. Banka kredisi ile ev almak isteseniz neredeyse maaşınızın tamamı on sene krediye gidecekti. O zaman ne yiyip ne içecektiniz değil mi? Şimdi ayağınıza bir fırsat gelmiş, dört maaşınız kadar bir ücrete kooperatife üye olacaktınız ve beş sene sonra sizi ev sahibi yapacaklardı. En azından maaşınız devam edecekti. Şunun şurası beş sene. Ne var canım, dişimizi biraz sıkar, yeni evimize geçeriz hayaline kapıldınız. Sonra başkan dedi ki arsa kooperatifin değil, kendi sahipleri var. Biz üç yüz üyeye ulaşınca toplanan para ile o arsayı satın alacağız. Şimdilik arsa sahiplerine kendi cebimizden kapora verdik. üç ay mühlet istedik ve protokol yaptık. Kooperatife hemen para yatırmayın. üç yüz üye toplanınca parayı o zaman kooperatifin hesabına atarsınız. Sonra herkes parayı atınca arsanın tapusunu sahibinden kooperatif üzerine alacağız diye uyardı. Size mantıklı geldi. Adamlar hemen tüm hissenin parasını isteseydi şüphelenirdiniz.
Ama yine de kolay kolay caymamanız için hissenin yüzde onunu kapora olarak sizden istediler. Bu fırsatı kaçıramazdınız ve o parayı verdiniz. Resmiyette artık kooperatif üyesi oldunuz. Elinize belgeleri verdiler. İnternetten de resmi sitelerden kooperatif üyesi olduğunuzu gördünüz. Oh, tamam artık resmi olarak bir sıkıntı yok diye sonra işinize gücünüze baktınız. üç yüz üye toplandıktan sonra kooperatif yönetimi arsanın tapusunu aldıklarını tüm hissedarlara duyurdu. Siz iyice rahatladınız. Artık yasal olarak büyük bir arazide küçük bir hisse arsanız vardı. Artık aylık üç kilo peynir parası aidat vererek beş sene sonra sahip olacağınız evin hayalini kurmaya başladınız. Aradan beş yıl geçti, on yıl geçti, on beş yıl geçti ama o evler hiç yapılmadı. Yaşınız otuz beşti, elli oldu. Belki o kooperatife bulaşmasaydınız bu zamana kadar bir ev sahibi olabilirdiniz ama olamadınız. Artık kooperatif kelimesi bile duymak istemeyecek hale geldiniz. Şimdi bu işler nasıl dönüyor bunu bir anlatalım. Evet, her şey yasal, kitabına uygun ama bu işler ahlaksızca yürütülüyor. Adamlar ya önce sıfırdan boş bir kooperatif kuruyorlar veya borçsuz, harçsız, sorunsuz bir kooperatifin yönetimini parayla eski yönetiminden devralıyorlar. Sonra şehrin gelişmekte olan bölgesinde bir arsanın sahiplerini buluyorlar. Kaç para bu arsa diyorlar. Arsa sahipleri yüz milyon diyor. Tamam, alıyoruz. Bize üç ay müsaade et. Arsayı kooperatif üzerine alacağız. Al şu yüz bin de sana kapora olsun. Kabul mü? Kabul diyorlar. Sonra başlıyorlar gelir düzeyi orta ve üzerinde olan daha önce hiç kooperatif işlerine bulaşmamış sazan avına. Özellikle önemli kurumlarda üst düzey yetkili birilerini para karşılığı veya daire karşılığı aracılık etmelerini istiyorlar. O yetkili de tamam diyor. beş sene sonra havadan bir dairem olacak diye düşünüyor. İşle alakalı hırsızlık yok. Görevi kötüye kullanmak yok. Yasa dışı bir iş yok. Tamamen dışarıda olan bir durum. Yetkili kişi kooperatifçilerin de olduğu bir ortamda birkaç personelini çağırıp durumu anlattırıyor. Yetkili ben de kooperatife üye oldum diyor. Gelen o birkaç personel başka personellere durumu anlatıyor. O ona, o ona derken kurumda bir sürü kişi bu sazan avına kendini kaptırıyor. Hatta daha sonraları kooperatife kendi ayaklarıyla gidip kontenjanın dolduğunu öğrenip fırsatı kaçırdıklarına üzülenler bile oluyor. Üyeler tamamlanınca kooperatif yönetimi üç gün önceden arsayı kendi yakınlarının üzerlerine geçiriyorlar. Sonra da arsayı beş yüz milyona satın aldık diye üyelere bilgi veriyorlar. Zaten beş yüz milyona satın alacaklarını üye olurken herkese söylemişlerdi. Kimse de gidip o arsa beş yüz milyon eder mi diye sormamıştı. Kooperatif yönetimi oradan dört yüz milyonu cebe indiriyor.
Sonra seneler geçiyor. Her sene kooperatif yönetiminin bahaneleri bitmiyor. İlk seneler çalışıyoruz, koşturuyoruz, bakanlıkla görüşüyoruz, arsanın imarı değişti, yüksek katlı düşük kat oldu, oydu, buydu, şuydu bitmiyor. Başka sene hükümet değişti, başka bir sene belediye başkanı değişti, başka bir sene bakan değişti, başka sene dikey mimariden yatay mimariye geçti, başka bir sene imar kanunu değişti, başka bir sene darbe oldu, başka sene belediye başkanı görevden alındı, bitmek bilmeyen bahaneler sizin ömrünüzü, hayallerinizi tüketti. Orada uzakta bir tarla var, o tarla gitmezseniz de görmeseniz de sizin tarlanız ama adamlar öyle bir anlaşma yapmış ki eski sahipleri ekip biçmeye, kazançlarından da kooperatif yakınlarına ödeme yapmaya devam ediyorlar. Kooperatif yönetimi oradan da kendine bir akar dere bağlamış anlayacağınız. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Her ay boş tarlaya kooperatif masrafları diye üç kilo peynir parası kadar aidat vermeniz size o kadar dokunur hale geldi ki her ödediğinizde lanet okuyorsunuz. Ama kolay değil. üç yüz tane üyeden her ay üç kilo peynir parası ciddi para ediyor. Adamlar şehrin en pahalı, en merkezi yerinde kooperatif için sözde ofis tutmuşlar. üç beş senede bir tadilat yaptırmışlar. Sigortalı maaşlı sekreter tutmuşlar. O da muhtemelen onların yakınlarından biridir. Kirası, elektriği, suyu, yemeleri, içmeleri hep sizin aidatlardan karşılanıyor. Ama o ofis adamların kırk tane işi için kullanılıyor, sizin haberiniz yok. Kim giriyor, kim çıkıyor, kim ne iş çeviriyor ofiste bilmiyorsunuz. Zaten gitmiyorsunuz da. Gidip ne yapacaksınız? Sizin arsanız için yaptıkları tek şey yıllık vergisini ödemek. Arsa var mı? Var. Tapu var mı? Var. Kooperatif var mı? Var. Peki ev nerede? Bir gün olacak. Kooperatif yönetimi her seçim döneminde yeniden seçiliyor. Hem de senelerde sinir hastası olmuş, sömürülmüş üyeleri tarafından. Neden? Çünkü o işlerden anlayan kimse yok. Yükseklerden tanıdıkları olan yok. O işlere vakit ayıracak kimse yok. üç yüz kişiyle uğraşacak adam yok. Çünkü adamlar öyle inandırıyorlar ki üyeleri, biz bu işin başında olmazsak bu iş hiç yapılamaz. Bakın bu kafayla insanlar en az on yıl, hatta on beş, yirmi, yirmi beş yıl kendilerine baktırıyorlar. Allah'tan korkma gibi bir dertleri yok. Ölünce gübre olacaklarına inanıyorlar bunlar. Fakat sizinle aynı dünyadanmış gibi görünmesini, konuşmasını çok iyi beceriyorlar. Bir gün sizinle hacca bile giderler, sonra başka bir gün başka bir üye ile pavyona giderler. Herkes onları kendi gibi sanır, kendinden sanır. O yüzden üyelerin büyük kısmı da sesini çıkarmaz. İşte sadece kooperatif sistemi değil, tüm seçilerek belirlenen yönetimlerde böyle riskler vardır. Her şey kitabına uygundur. O arsa aslında sizi ev sahibi yapmak için değildir. Sizi sömürmek içindir. O dış bahanelerin hepsi aslında bahane falan değildir. Sizin evi yapmamak için bir fırsattır o yönetimler için.
O, bu işi bizden başkası yapamaz sözleri sizi çaresiz bırakmak, sizi kendilerine muhtaç bırakmak, size elinizdekilerden de olabilirsiniz korkusunu salmak içindir. Onlar insanların sahip olduklarını kaybetmek korkusunun nasıl sömürülecek bir duygu olduğunu çok iyi bilirler. Böyle yönetimlerin olduğu sistemlerde yapılacak en iyi iş önce onların arasına girmektir, sonra değiştirmektir. Fakat şartları, koşulları iyi belirlenmiş değişim planları hazırlayarak bunlar yapılmalıdır. Aklı başında üyeler ortaya çıkıp gerekirse para verip bu işlerle ilgili daha tecrübeli dış danışmanlarla, avukatlarla gelecek planlarını yapılarak yönetimin öyle değiştirilmesi gereklidir. Yani böyle bir düzen iş bilmezlerin eline geçerse yine aynı düzenin devam etme veya daha kötü olma riski yüksektir. Hiçbir şey olmasa arsayı satar, herkese parasını verirsiniz. Siz de paranızı kurtarırsınız. Aksi durumda bu işin sonu yok. Boş tarlaya ölene kadar aidat öder durursunuz. Bir gün lanet okur çıkmak istersiniz, belki çıkamazsınız. Belki de yok paraya yönetimin adamlarından birine satarsınız. Zaten yıllarınız gitmiş, umutlarınız, enerjiniz bitmiş. Daha ne kaybedebilirsiniz ki? Arsa zaten size ait. Aidatları siz ödüyorsunuz. Yani o arsa sizin malınız. Yönetimin adil, mantıklı ve size kazandıran bir yönetim olması gerekmez mi? Yönetimin size ait olanı size vermesi gerekmez mi? Kimin olduğunun bir önemi var mı? Böyle yönetimlerde daha önce dediğimiz gibi sizinle hacca giden başkasıyla da başka alemlere gider. Yani insanları bu kadar sömürenlerin inançları, kutsalları, değerleri olmaz. Her şeyi yaparlar. Size hacdan peygamber sakalı aldım, Kabe'nin örtüsünden bir parça aldım diye kutsalcılık oynayan başkasıyla da İsrail'e yiyecek içecek ticareti yapar. Sol elini kaldırıp devrimcilik marşları da okur. Onlar için bunların hiçbir önemi yoktur. Önemli olan sizi ne kadar uzun süre sömürebildikleridir. Bu yazı kooperatif işlerine bulaşacaklara bir rehber olsun. Kaydedin.